<laughs> Sonunda kum havuzuna geldik. <laughs> Evet, hadi oynayalım. Kürek. Kalıplar. Bir kürek daha var. Bununla da kuma su dökebiliriz. <laughs> Ben büyük küreği alıyorum. Ben de kuma su döküyorum. <laughs> Ben bu işi çok sevdim. Biraz daha sulayacağım. Oo, ne çok kum varmış. Oo, bir fikrim var. Dinozor. Benim kalıbım nerede acaba? <laughs> Kürekle vuralım. Oley! Süper oldu. Kelebek çiçeğimin üstüne kondu. Ay, hemen George'a göstermeliyim. Ne çok kum var. <laughs> George, kelebek benim çiçeğimin üstüne kondu. Ben meşgulüm. Ee, ne yapıyorsun ki? Ben kumdan araba yapıyorum. Ben de sana yardım edeyim. Kelebek, kusura bakma. George'a yardım etmeliyim. George, George, ben kuma su dökerim. Su. <laughs> Çok su lazım, çok. Oo, kocaman bir dağ yaptık. Biraz Düzeltelim. Burayı da biraz düzeltelim. Oo, kocaman bir arabamız oldu. Şimdi de tekerlerini yapalım. İşte bitti. Hoppa. Buraya da koltuk yapabiliriz. Peppa, çok az kaldı. Hazır. Oley! Hadi binelim. Gidiyoruz. <laughs> Evet. Oley! Daha hızlı, daha hızlı. George, ben de kullanabilir miyim? Tabii ki Peppa. Sen de sıra Peppa. Oo, araba sürmek çok güzel. George, bu oyunu çok iyi düşündün. Bak, kelebek. <laughs> O bizi buldu.